P U B G'de kripto para dolandırıcılığı mı?
O ne ya?
Velosalan dolandırılmış.
En büyük dolandırıcılık skandalıyla çalkalanıyor. Kripto para alım satım şirketinin genç sahibi iki milyar dolar, evet yanlış duymadınız, tam iki milyar dolarla yurt dışına kaçtı. Krizin ardından savcılık nitelikli dolandırıcılık iddiasıyla soruşturma başlattı. MASAK tüm hesapları bloke etti. O şirkette parası olan üç yüz doksan bir bin kullanıcı perişan. İşte akıl almaz vurgun iddiasının saat saat detayları.
Sistem zaten kapalı, ulaşılamıyor.
Çiftlik Bank'ın tosuncuğuna özendi, kripto para borsasını çarptı.
Efe,
Arkadaşlar size kolay yoldan para kazanmanın Şimdi önerisini vereceğim.
Bir saniye.
Bitcoin danışmanıyım bu arada.
Yok istemiyoruz. İstemiyoruz, istemiyoruz, istemiyoruz biz para kazanmak.
Cumhuriyet tarihinin en büyük vurgununu yaptı.
Para kazanmak isteyen var mı diye sorayım aslında.
Ben.
Şöyle bir site açıldı abi. P U B G Mobile'da e, mining yapıyorsun, yani kazı yapıyorsun ve sitede bakiyeye çeviriyor bunu. Günde kaç saat oynuyorsunuz P U B G'yi?
on iki, on üç.
Oy, on iki on üç saat oynuyor musun?
He.
Abi on iki on üç saat oynuyorsun ve sen şimdi mining yapmıyor musun? Yani paraya çevirmiyor musun bunu?
Yok.
Nasıl yok?
Nasıl yani, bu para mı geliyor?
Türkiye güne yeni bir Çiftlik Bank vakası şokuyla uyandı. Şirketin yol açtığı kriz gündeme bomba gibi düştü.
Günde ben sana şöyle söyleyeyim, rahat dört yüz T L'm var senin. dört yüz dört yüz elli civarı.
Ciddi misin ya?
Ciddi söylüyorum abi. Site... Hayır, P U B G Mobile oynayanların hepsi bu yüzden oynuyor.
Tosuncuk, tosun, tosuncuk musun?
Kullanıcı sayısını arttırmak için ilginç yöntemlere başvurdu. Bedava kripto para vaadinde bulundu.
Abi para yatırmıyor. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Benim sistem değil ki zaten. Para yatırmıyorsun. E, efendime söyleyeyim hiçbir şey yatırmıyorsun. Yani hiçbir şey yapmıyorsun, anladın mı? Ne şifrenle giriş yapıyorsun. Hiçbir şey vermiyorsun siteye. Nasıl seni dolandırabilir o site? Bana bir söyler misin?
Allah Allah.
Link versene.
Link vereceğim de sen bana güvenmiyorsun ki link ver diyorsun. Ben sana bu bilgiyi paylaşıyorum. Bedava mı paylaşıyorum?
Reklamlar, kampanyalar derken şirketin kullanıcı sayısı kısa sürede arttı.
Yaklaşık iki milyar dolar, yani Türk parası olarak on altı milyar liradan fazla para topladı.
Sana söz, eğer ciddi şaka maka bir yana bana para gelsin.
Tamam.
Yarısını sana vermezsen benden.
Ben yarısını
Asıl tosuncuk bu. Bu arada. Yarısını vermeyeceğine o kadar eminim ki.
İstemiyorum abi. Ama oyunun içinde olman lazım. Lobide çok takılmayacaksın. Bir de kızlarla aynı odaya girdiğin zaman puan kırıyor birazcık. Birazcık daha gelirin düşer yani. Kızlarla yavşadığını düşünüyor çünkü oyun senin kızlarla aynı odada olduğunda.
Siktir lan.
Bu ne diyor?
Sen bunu boş ver, sen bana söyle.
Onun ben... Bana şimdi şey der misin? Lütfen o siteyi bana söyleyebilir misin şeklinde.
Bana siteyi söyler misin?
Lütfen'i unuttun. Hani lütfen demiştik hani.
Kanka dalga mı geçiyorsun abi sen benimle?
Abi söylemem lazım. Benim kaydımı e, kayıt altına alıyor hesabımın loglarına bakıyorlar. Lütfen demeden kimseye vermeyin. En azından kibarlık, insanlık kazansın. Biz burada gerçekten hakikaten hak eden adamlara girmesini istiyoruz.
Tamam. Lütfen siteyi bana söyler misin? Hadi kanka. Evet.
Skandalın ortaya çıkmasının ardından mağdurlar soluğu şirketin merkez binası önünde aldı.
Çocuk bize ders verdi. Yeni bir çiftlik bank vakası.
Koptum arada.
Çocuğun lütfen demesine patladım. Çok iyi troll bu arada. Of.